Dostlar selam, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda biliyorsunuz ki bugün yeni bir güncelleme geldi oyuna. Ayın on dokuzu, ben de yeni uyandım. Ee, hemen uyanır uyanmaz ne var ne yok bir bakmak istedim. Zaten bu geçtiğimiz aydaki, e, çoğu etkinliğin son günüydü dün. Ee, bugün bekleniyordu bir şeyler. Önceden de haber verilen şeyler vardı, bu elmas pil gibi bir şey. Ee, onları da şimdi anlatacağım. Bunları zaten haberi verilmişti önceden. Ne, nasıl bir şey geleceği falan diye ve aynı etkinlikler aslında devam edecek mi, edilmeyecek mi diye, e, biz bunu merak ediyorduk daha çok. En azından ben kendim bunu merak ediyordum. E, çünkü oyunda, e, şu an biraz daha insanlar alıştı böyle etkinliklere. Etkinlik olmadığı takdirde böyle biraz zorlanacaktır yeni başlayan insanlar. Bir sürü de yeni başlayan oyuncu geliyor. Bunlar onlar için çok önem arz ediyor. Günlük giriş etkinliği vesaire vesaire gibi yenilenen etkinlikler gelmiş. Şimdi bu etkinliklere bir bakalım neler gelmiş. Kış etkinliği adı altında gelmiş. Kış etkinliği ama artık valla havalar da bozuldu, hiç kar mar da yağmıyor. Kış da değil, tam bahar gibi geziyoruz dışarıda. Wuhu'nun dövüş ustaları Hayalet Vadide. Bu hiç gelmemişti. Bu tipi hiç görmedim. E, gerçi Santa Cin'i de çok görmedim. Diyeceğim de geçen sene bir kışın görmüş olabiliriz onu ama bunu hiç görmedim. Bu yeni bir tip. E, yine aynı herhalde mantıkta, değişen bir şey yok. Bakalım yaratıklar on iki on iki tane çıkıyor. dört farklı noktada üçer tane çıkıyor. Her bir saatte bir neredeyse. Ee, bir on sekiz ile yirmi bir arasında yok. Bir de yirmi bir ile yirmi dört arasında yok. Ee, öbür her bir saat aralıklarla Hayalet Vadide ortaya çıkıyor. Canları da, e, yüksek bunların. Geçen ayki, e, etkinlik gibi. Droplarında da sadece herhalde işe yaramayan maymun cüzdanı var. Gerisi iş görür. Ee, bunun droplarını denemek istiyorum açıkçası. Ben de geç, e, geçen ayki etkinliğe hiç katılmadım. Ondan önceki aykine de az katılmıştım. E, çünkü en son bir video çektiğimde burayı durmadan farmladığımda bir şey elde edememiştim. Çok, e, canım sıkılmıştı. Ama bunları denemek istiyorum. yirmi C P falan var. yirmi C P bile verirse kafi bu arada. Bu zaten bildiğimiz bir şeydi. Kardan adam üretimi gelmiş. Ben bu üretim etkinliklerini çok seviyorum. Bu üretim etkinlikleri, e, gerçekten oyuncuya çok yardım ediyor. i on iki gelebilir duyumları var böyle. Bu kardan adam üretimi gibi vesaire etkinlikler C P anlamında bütün karakterlere yardımcı oluyor. Ork pelerini E hakkında detaylı bilgi. Şimdi yanlış anlamadıysam ork pelerini yani i on iki pelerini, e, bu, e, bu kutunun içine gelmiş. Ama şurada bir önemli bir not var. Kardan adam üretim etkinliği sona erdiğinde ork pelerini E hesabınızdan silinecektir. Ork pelerini E ticarete kapatın.
Bu ticareti kapalı şekilde elde ediliyor. Ee, ve sanırım değil, sanırım değil, bitiyor, bir aylık bir şey herhalde. Bu kötü olmuş ya. Ben aslında sevinmiştim. Ork pelerini insanlar bu kardan adam etkinliğinden kazanabilir, i on iki pelerin yapabilir diye de bunun süreli olması, e, moralimi bozdu açıkçası. Güzel olmuştu ta ki şu bir aylık süreyi görene kadar. Aynı şekilde herhalde yine kardan adam üretimi iki tane P V P'den iki tane slotlardan elde edebildiğimiz bir, e, tarzda olmuş. yüzde yüz başarı oranı. E, güzel, kafi. Öbür içerikler zaten, e, bildiğiniz bir tek ekstra eklenen pelerin olmuş. Pelerin de bir ay yine fena değil, hiç olmamasındansa bir aylık, e, çıkartabilirsek, drop'unu nasıl bilmiyorum. Çıkartabilirsek yine bir ay kullanmış oluruz. E, kapsül dükkanı ödülleri gelmiş ve kapsül dükkanı yeniden beş yüz puan şeklinde devam edeceği açıklanmış. Elmas hapı üretim malzemelerinden bir tanesi olan eski çam şimdi kapsül dükkanında. Bu elmas hapı muhabbetini anlatacağım az sonra. Elmas hapı da gelmiş buraya, eski çam. Ee, başka şeyler eklenmiş. Şu oyun saatine bakalım. Genellikle insanlar oyun saatini merak ediyor. Eski çam buraya da gelmiş. Griffinler buraya gelmiş. Ee, mavi yeşim taşı falan bunlar vardı herhalde ya. Bunlar vardı herhalde. Vesaire vesaire. Bunlar sıkıntı yok. Bu ileri iksirler var. Bir de onlar da güzel. Eksikler vardı da sanırım azdı. Droplarını çok merak ediyorum. Etkinliğin içerisinden çok droplarını ben çok merak ediyorum. Günlük giriş etkinliği yenilenmiş. Günlük giriş etkinliğine bakalım. Farklı bir şeyler var mı? Birinci gün canavar hapı. Dıdıt dıdıt. Elmas, canavar hapı, lüks sandık, zindan bileti, Fatih Fermanı. Kalıp gümüş gelmiş on dördüncü güne. Ee, bir adet. Bakalım kap, kavuk vesaire vesaire. Kalıp gümüş yine gelmiş. Bu sefer geçen ay bir tane gümüş ver, şey kalıp vermişlerdi. Ee, bu ay iki tane kalıp gümüş veriliyor. Yine mor taş koyulmuş, mavi yeşim taşı koyulmuş. Premium yine son dört, sondan dördüncü gün. E, güzel, iki tane kalıp var, bir tane mor taş var. Mavi yeşim taşı zaten iş görüyor. E, bunlar da yine bence hoş olmuş. Ticareti kapalı şekilde iki tane kalıp vermeleri bence gayet hoş bu arada. Şu etkinliğin droplarını merak ediyorum ben açıkçası. Şu ork pelerini ve buradaki C P M oranının, e, B T oranının, beş yüz M oranının oranlarını merak ediyorum. Bu yine iş görür bence. Hiç etkinlik olmamasındansa zaten dropları bilmiyorum, ona göre konuşuyorum. E, böyle bir şeyin olması oyunda dropları kötü olsa dahi bence okey. Bakalım öbür şeylere bakalım. Şu ork pelerinin özelliklerine bakalım. Ee, Ork pelerini ilahi on iki ve üstü, şu bizim Ultimate Cape'in, e, geliştirilmiş hali şeklinde, e, oluyor. Bunun sandıktan çıkanı süresiz. Bu arada yani bu az sonra göstereceğim size. Sandıklara da eklenmiş G-Coin kutusundaki, oradakilerin süresi yok. Sadece bu kendi kardan adam etkinliğinden elde ettiğimizin süresi var. Bunlar öbürünün süresi yok. Yeni bir pelerin gelmiş gibi düşünün. Ee, dı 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 dı. Şimdi aa bir dakika. Hmm. Farkı zaten şuymuş. Ork pelerini var ayrı, e, ve ork pelerini E ayrı. Aynısı değilmiş. Bu E'ymiş. Bu etkinlik için olan. E, etkinlik için olan yüzde doksan güçlendirilmiş ve maksimum birleştirmeyle geliyormuş. E, etki, oradan kazanıp bir ay süreyle, e, kullanabiliyorsunuz. Öbürü ork pelerini düzgün olan, E olmayan. E, ikisi de aynı statları veriyor. Sadece birisi birleştirme on iki ve yüzde doksan, bu yüzdesiz ve birleştirmesiz şekilde geliyor. Onu aşağıda da koymuşlar zaten. Böyle, e, aynısının sadece ismi E olanı ve süreli olanı. Bunun ticareti açıkken bunun ticareti kapalı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Elma sapı gelmiş. Elma sapı neymiş? Şöyle bir detaylara bir girelim. Elma sapı nedir ve nasıl çalışır? P V P sırasında rakipten aldığınız hasarı azaltır. Hasar azaltma mutlak bir değer olarak uygulanamaz. Karakteri kalıcı olarak eklenir. Kalıcı olarak eklenmesi gayet hoş. Sadece yeniden doğuş seviye karakterleri sadece yeniden doğuş Y D çarları için geçerliymiş. yüzde yüz başarı oranıyla elde ediyor musun? dört tane şeyi birleştiriyoruz. Yeniden doğ-, doğuş mağarasından kırmızı mermer düşürüyormuşuz. Bunların ticaretinin hepsi açık. İblis çiçeği düşürüyoruz. Kutsal Taş Savaşı esnasında muhafız taşlarını yok ederek, e, bu salı günü, perşembe günü ve, e, cumartesi olan taş savaşında oradaki muhafız taşlarından, e, bu iblis çiçeğini elde edebiliyormuşuz. Su kristali bu P V P'denmiş. Bu her türlü düşer bence piyasaya. E, ve kapsül dükkanında koyulan eski çam. Bence burada, e, önemli olan sanki şu iblis çiçeği ve eski çam olan. Çünkü bu kapsül dükkanından çıkarmak oranını çok merak ediyorum. İblis çiçeğinin de oranını merak ediyorum. Şimdi bir de kuleler kurulu. E, taş savaşını mecburu yapacağız. Ama kulelere dokunmadan böyle şey yapacağız. Ayarlamaya çalışacağız. E, bakalım bu ikisi bence belirlen şey olacak. Bunlar ne? Dördünü birleştiriyorsun demircide. E, sana herhangi bir özellik veriyor. Bunu ben şimdi şeyden yapacağım. yüzde bir defans veriyor diye biliyordum da bunu niye yazmamışlar ki buraya? Böyle rehberde var mı bakalım?
Elmas hapında başka daha detaylı bir şey yok. Hasar azaltma mutlak bir olarak uygulanmaz diyor. Hasarı azaltıyor ama yüzde bir diye biliyordum ben. Her bir tanesi. Her Y D seviyesi için bir tane kullanılıyor diye biliyorum. Zaten öyle yazıyor. Y D altı iseniz altı tane kullanabilirsiniz bu elmas hapından birleştirip. Ee, ama belli bir hasar şeyi vermemişler. Sanki yüzde bir her levelde kullanılan yüzde bir azaltıyor diye bir şey diyorlardı. Emin değilim. Ama oyuna böyle bir şey eklemiş ve kalıcı hasarınızı düşürüyor. Bu zaten elinde sonunda yapılacak bir şey. Piyasaya da düşer zaten elmas hapları bence. Ee, Y D on ikiye kadar bunların hepsi Y, Y D altınınkini fulllememiz gerekiyor. Bakalım başka, e, neler gelmiş. Elmas hapı, bu pelerinler. Şeyde de, de kutu gelmiş herhalde. Bir de şöyle bakayım, eşya dükkanı güncellemesi. Aynen. Bir de kutular gelmiş. Okyanus yeşim sandığı gelmiş sınırlı bir süre için. Ne var içinde? Saray rütbesi artı on var. Bu gayet hoş bu arada. E, hakiki yeşim taşı, ork pelerini koymuşlar. Bu okyanus yeşim sandığı gayet iyi bir sandık bu arada. Hem pelerin var, hem saray rütbesi var, hem hakiki yeşim taşı var, hem tüy var. Yani bu bayağı iyi bence. Gök sandığı falan filan da var. Bunlar rotasyon olarak değişecek çünkü başka kutular da var. Ee, heh, istek ve gelin bulut, yıldız, okyanus, volkan ve kasırga yeşim sandığı yeniden düzenledik. Yeniden bunların hepsi düzenlendi. Ee, siyah ve beyaz suyu artık bu sandıklarda değil. Bunun yerine ork pelerini değerli eşya elde edebilirsiniz. Siyah ve beyaz tüyleri kaldırmışlar. Sadece altın tüy çıkıyor. Siyah ve beyaz tüy yerine, ee, daha iyi şeyleri koymuşlar. Bence gayet hoş olmuş, yenilenmiş, revize edilmiş. Ee, her hafta olarak değişecek dört beş tane kutumuz var. Bunları, e, her hafta görebileceğiz K dükkanında. Bu etkinlik şimdilik, e, bakalım başka atladığımız hani bir şey var mı diye bakıyorum. Başka anlatmadığımız bir şey kalmamış. E, gayet hoş. Şu drop oranlarını da şey yaptım mı? Büyük ihtimal belki bu ay bunların kutularını açtığım bir video yayınlarım sizlere. Hem de drop oranını orada karşılaştırmış oluruz. E, başka anlatılacak bir şey kalmadı. Hepsini anlattım. Anlamadığınız şeyler varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Yanlış anlattığım şeyler olabilir. Yanlış telaffuz ettiğim şeyler olabilir. Ee, bunlar için kusura bakmayın. Şimdiden yorumlarda belirtirseniz eğer aklınızda takılan şeyleri oralarda yeniden açıklama yaparım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.